Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Android nasıl rootlanır onu göstereceğim. Yani tablet nasıl rootlanır. Hemen ilk önce Google'a giriyoruz, yani Chrome'a. Yeni bir sekme açıp Baidu root yazıyoruz. Baidu root indir yazıyoruz arkadaşlar. Buradan bu uygulamadan yapacağız. Yanlış yazmışım. Baidu root indir. Ben size bunu yazarım. Linkini de veririm arkadaşlar. Buradan bir tane seçelim mesela. Şunu seçelim. Biraz değişik geldi. Evet arkadaşlar. Buradan buna basarak Chrome'a tıklıyoruz ve indiriyor arkadaşlar. Olmazsa başka bir siteden denersiniz. Oradan indiriyoruz arkadaşlar. Sonra karşımıza şöyle bir simge gelecek. Böyle bir uygulama. Bunun üstüne tıklıyoruz. Evet, açılıyor. Bunu kapatmak için herhangi bir yere dokunun. Yok. Geriye basın. Çıkıyor. Şu düğmeye basarsanız arkadaşlar tabletiniz rootlanmış oluyor. Aslında arkadaşlar tablet değil de uygulamalar rootlanıyor. Mesela bir tane uygulama indirdiniz diyelim. Hemen şu mesajlardan şurada bir şey geliyor. Ona tıklıyorsunuz. O uygulamayı rootluyor. Arkadaşlar bu root sayesinde oyun hileleri de yapabiliyorsunuz yani. Mesela Clash of Clans'ta hile yapabiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. Yok, gösteremeyeceğim. Çünkü bende Clash of Clans açılmıyor. Bir hata veriyor. Arkadaşlar bir de diyelim bir tane uygulamanız rootlanmadı. O uygulamaya giriyorsunuz. Ona bir şey çıkıyor. Mesela bir tane uygulamaya girelim. Neye girelim? Rootlanmamış bir uygulamaya girelim. Neye girelim? Minecraft skin yapma şeyine girelim. Yok, bunda olmadı. Bazı uygulamalarda olmuyor çünkü onlar root istemiyor galiba. Neye girelim? Şimdi Bir de Maps'a girelim. Belki oradan olur. Yok, bundan da olmadı arkadaşlar. Neyse, size çıkar böyle. Oradan mavi yazıya tıklıyorsunuz işte. Öyle uygulama rootlanıyor. Bu bölümümüzün de sonuna geliyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.